Tamam. Çünkü mesela burada da çekiyoruz.
Şimdi eldivenden.
Urfa Ceylanı Üretme İstasyonumuz Kızılkuyu'daki yavru ceylanımız sakatlanması üzerine Gölpınar'da bulunan rehabilitasyon merkezimize e, getirildi. Yaklaşık bir aydır burada yoğun bakımla tedavisi gerçekleştirildi ve tedavisi sonuç verdi. İnşallah tekrar e, Kızılkuyu Üretme İstasyonumuza e, kazandıracağız. Dolayısıyla burada bir emekle e, bir aylık bir süreç içerisinde tedavisi tamamlanarak e, tekrar hayata kazandırıldı. Sakatlanan bu e, yavrumuzun, ceylan yavrusunun yoğun bakımıyla, e, ilaç tedavisi ve röntgen çekimleriyle tekrar bu felç riskini atlattığı görüldü. Hareket kabiliyetini kazandığı görüldü ve e, inşallah en kısa sürede de tekrar Kızılkuyu e, Ceylan Üretme İstasyonumuza eski yerine kazandırılacak.